Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. En çok karıştırdığınız nokta, bana sürekli mesaj geliyor. Hocam İstiklal Marşı ilk kez hangi gazetede yayınlandı? Gelin bu bilgiye artık noktayı koyma zamanı geldi. Eğer soru bana derse İstiklal Marşı ilk kez hangi gazetede yayınlandı? Doğru cevabımız Açık Söz değil, Hakimiyet-i Milliye. Tekrar ediyorum. İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete hangisiymiş? Hakimiyet-i Milliye. Sakın bana Açık Söz demeyin. Doğru cevap nedir? Hakimiyet-i Milliye. Eğer soru farklı gelirse şöyle derse İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk dergi hangisi? Sebilürreşad dergisidir. Sebilürreşad, Mehmet Akif Ersoy'un da başyazarlığını yaptığı, kurucusu olduğu dergidir arkadaşlar. Ve İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk dergi de hangisiymiş? Sebilürreşad'mış. Hepinizi çok seviyorum. Sınav sürecinde hepinize başarılar diliyorum. Yakın zamanda MSÜ sınavınız var. Hafta sonu gireceğiniz MSÜ sınavında da hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.